Efendim bugünkü başlığımıza da sebep olan o haberi getireceğiz. Daha doğrusu o açıklamayı ekranlarınıza bir getirelim istiyoruz. Şimdi Çalar Saat'in başlangıcında da sosyal medyamızda da aslında söyledim. Karşının taksisini biliyoruz. Karşının işsizini Sayın Bakan'dan öğrendik. İş buluyoruz. Karşı taraf diyor ki, karşı tarafmış işsizler. Kendilerinden taraf olsa zaten Elazığ'ın galiba görevden de alındı. AK Parti İl Başkanı o kadar da olacak canım, bize yakınlar yani, onları da işe almayacak mıyız vermişti. Aklınızın bir köşesinde olsun. Karşı taraf diyor ki evime uzak, ücreti düşük. O yüzden işleri de beğenmiyorlar. Çalışma Bakanı'nın açıklaması. Bir yerden başla kıymetli kardeşim, bir yerden başla kıymetli kardeşim, genç kardeşim. Son nefesine kadar da çalış benim sayın emeklim. Öyle diyor, hayata öyle bakıyor Sayın Bakan.
Biz hiçbir şeyi sorun etmiyoruz aslında. Ben de dahil çoğu genç ne iş olursa çalışmaya hazırız. İş yok. Asgari ücret bile alsak aslında istiyoruz ama çok zor.
İş buluyoruz. Karşı taraf diyor ki efendim evime çok uzak, ücreti düşük. Bir yerden başla kıymetli kardeşim.
Düşman gibi görüyorlar galiba gençleri. Aslında değiliz, sadece bu ülkenin geleceğiyiz.
Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan genç işsizleri karşı taraf olarak niteledi. İş buluyoruz, karşı taraf bahane üretiyor dedi. Hatta iş beğenmiyorlar dediği gençleri algı bozukluğuyla suçladı.
İş hayatına girdiğimizde herhalde hepimiz çalıştık. İşe başlayalım, gel seni profesör yapalım, dekan, rektör yap. Öyle bir şey yok ki, algı bozukluğu vardır demek ki.
Çok hoşuma gitmiyor açıkçası böyle tabirler. Yani biz de bu memleketin genciyiz. Seviyoruz, bunun için uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Pek çok arkadaşım var. Okulu bitirip de iş bulamayan, şehir şehir gezen bile arkadaşlarımı biliyorum yani bu konuda.
İş buluyoruz. Karşı taraf diyor ki efendim evime çok uzak, ücreti düşük.
Sen tutup da 22 lira maaş verip de sabahın 6'sında yollayıp da 8,5 saat çalıştırıp da bu çocuğu buraya gelmesi, sosyal hayatı vesaire imkansız. Bu çocuktan verim alamazsınız.
Gençler iş bulamamanın ne kadar zorlu olduğunu anlatırken genç işsizlik rakamları da sözlerini doğrular nitelikte. TÜİK'in verilerine göre işsizlik %8 iken kayıtlı genç işsiz oranı %15. Ne eğitimde ne de istihdamda olan gençlerin oranı ise %25'in üzerinde.
Buradan eğitim sistemine de gireriz, çok sıkıntı olur aslında. <laughs> Ben iki üniversite bitirdim. Hem aşçılık hem tarih okudum. Aynı zamanda ekstra işler de gidiyoruz. Düğün yemeği oluyor, akrabalarımızın da işleri oluyor.
İş var, fabrikalarda istihdam açığı var. Bana getir diyor 10 bin kişi, ben işe başlatayım diyor. 1000 kişi getir diyor, başlatırım diyor bir işveren.
Deneyimli istiyorlar ama deneyim elde etmemiz için önce bir işe çalışmamız lazım. Bunu gören yok.
Ekonomik koşullarınız iyiyse, anne babadan Harçlık alıyorsanız, yaşamınızı böyle bir odada, bilgisayar başında gözünüzü patlatarak harcarsanız buna müdahale eder.
Herkes şu andaki işsizliği koz kullanarak çok düşük meblağlarda çalıştırılıyor insanlar. 22 bin lira bir asgari ücretin olduğu bir ülkede 25 bin lira, 30 bin lira ev kirası varken zaten matematik burada bitiyor.
Hocam işsizlik var da bizde.
Sana iş bulalım, sen yeter ki çalış. Çalışmak isteyene iş var. Alın bu genci.
AK Parti Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er'de sokakta iş isteyen bir gence kurdu bu cümleleri. Çalışmak isteyene iş var deyip video paylaştı. Sana iş bulalım dediği genç sosyal medyada hala işsiz olduğunu yazdı.